Selam arkadaşlar, bugün tablet kapanmadan böyle sürekli kapatıp videolar boşa gidiyor. Neyse. Müzik uygulaması taktiği göstereceğim. Başka bir telefon ve ses kaydedici uygulaması lazım. Kalk uygulamamızı giriyoruz hemen. Tablet kapanmadan yapmam lazım hepsini. Vallahi video boşa gidiyor. Çöp oluyor, çöp. Neyse. bir, iki, üç. İkisini de aynı anda başlatıyoruz. bir, iki. Okey. Tamam. Ya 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 ya. Sonra at koyarım buna. <laughs> Tamam. Bu şekilde müzik uygulamanızı şuradan açıp din. Bakın oluyor. Çıktığında oluyor. Subway Surf'e de girebiliyorum mesela. İnternet şu an Subway Surf'ın sesini ka- kapattım yoksa duyulmuyor. Oluyor bakın. Çok iyi. Tabletin son sesi. Ay yandım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de deneyin. Tavsiye ederim.